Merhabalar, ben Hale Gökalpsezer. Yağmur Yayın Grubu'nun yazar ve çizeri olarak Parmak Çocuk Yayınları'ndan çıkan 3 kitabımı tanıtmak istiyorum bugün sizlere. Bir Kedi Mi serisi, Kedi Mi Sokakta, Kedi Mi Evde ve Kedi Mi Barınakta. Bu aynı zamanda üçlü bir set olarak sunuluyor demiştim. Bir cover'ın içinde sunuluyor. İçinden çok güzel, eğlenceli, değerlendirebileceğiniz, farkındalık yaratmak isteyeceğiniz yerlere asabileceğiniz bir postere de sahip. Ve QR koduyla harika bir şarkıya ulaşabiliyorsunuz. Bunu okuyan tüm çocukların aynı atmosferin altında tüm canlıların eşit şekilde yaşaması gerektiğini öğreneceklerine inanıyorum. Daha güzel ve barış içinde bir dünya için, sokak hayvanları için, sevgi dolu bir yaşam için bir adım diye düşünüyorum.